Merhaba arkadaşlar, ben Zeki Demirci. Bu videoda sizlere eğlenceli hikaye kitapları oluşturabilmeniz için adımları anlatacağım. Bu adımları uygulayarak sizler de eğlenceli kitaplar oluşturabileceksiniz. Burada yapay zekayı kullandık tabii ki de. Öncelikle oluşturmuş olduğum hikaye kitabını inceleyelim. Ardından nasıl oluşturduğumu anlatmaya geçeyim. Bu şekilde basit bir hikaye kitabı burada yer alıyor arkadaşlar. Şimdi burada neler var? Öncelikle hikayeyi oluşturduk. Ardından hikayeye uygun resimler oluşturduk. Hikayemiz burada arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir hikayemiz var. Hikayemize göre de resimleri oluşturduk arkadaşlar. Nerede oluşturduk bunları? Her zaman kullandığımız ChatGPT'de oluşturduk. ChatGPT'ye bizim için bir hikaye yazmasını istedik. Eğlenceli bir hikaye. Bu şekilde bir hikaye yazdı ve yine ChatGPT'ye burada yer alan metinleri vererek bu metinlere göre resimler oluşturmasını istedik. Bize ChatGPT bu şekilde resimleri oluşturdu. Tabii ki de ChatGPT'nin günlük resim oluşturma sınırı belli arkadaşlar, ücretsiz sürümünde. Bizler ücretsiz sürümünde bu şekilde şu an için oluşturduk. Sizler de deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ardından bunları birleştirmek için Canva'ya geldik. Canva'ya geldik. Yukarıda hikaye kitabı yazmakta. Burada herhangi birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Buradan mesela şu şekilde herhangi bir hikayeyi seçiyorum. Hikaye kitabını seçiyorum. Ya da sıfırdan da yine başlayabilirsiniz. Ben bunların hepsini buradan siliyorum arkadaşlar. Teker teker. Sizler bu şablonları yine kullanabilirsiniz isterseniz. Tamamen size kalmış. Şimdi gelelim burayı da silelim. Sildik arkadaşlar. Boş bir sayfamız var. Şimdi bu boş sayfaya teker teker oluşturmuş olduğumuz resimleri ekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi resimler yer almakta. Ben resimleri yükledim buraya daha önce. Bu şekilde alıyorum resmimi, buraya ekliyorum. Birinci sayfamıza resmimizi ekledik. Tabii resmimizin altına bir de yazımızı eklememiz lazım. Daha doğrusu üstüne. Yine resmimizin üzerine yazıyı eklemek için yazılar bölümüne geliyorum ve buradan birinci paragrafımızı alıyoruz. Buraya ekliyoruz. Evet, bakın bu şekilde eklendi. Bu şekilde bunu biraz küçültebilirim. Kendiniz yine ayrıntılı uğraşabilirsiniz. Bunu buraya alıyorum. Şimdi arka planla yazı birleşmiş gibi oldu arkadaşlar. Bileşenler kısmına geliyorum. Buradan shape diyorum. Şekilleri alıyorum. Şekli buraya koyabilirim. Bu şekilde koyup üzerinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ardından bir sayfa daha ekliyorum arkadaşlar. Sayfayı ekledikten sonra yine yüklemelere geliyorum. Şimdi son olarak da yine dördüncüyü alıyoruz. Şuradan dördüncüyü alıyoruz ve buraya bırakıyoruz.
Metin bölümünden yine başlığımızı buraya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, aradaki adımları atladım. Sadece sayfa ekleyip, resimler ekleyip, yazıları ekledim. O yüzden aradaki adımları atladım. Çok fazla vaktinizi almamak için. Son olarak buraya resmi ekledim ve yazıyı ekliyorum ve bileşenlerden shape diyerek son resmi buraya ekliyorum, bırakıyorum. Olayın diğer kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi e, burada e, tamam dört sayfa oluştu. Şimdi bu dört sayfa oluştuktan sonra e, bunu e, paylaş diyorum. E, paylaşıyorum ve e, tümünü görün var burada. E, tümünü görün kısmında flip yazıyorum arkadaşlar. Flipping book diye bir bölüm var. E, buna tıklıyorum. Şimdi burada dört sayfamız var. Kaydet diyoruz ve bekliyoruz. Burada e, Flipping Book uygulamasında görüntüle diyorum. Evet, şu an e, gördüğünüz gibi e, geliyor arkadaşlar. Bu şekilde e, gördüğünüz gibi şu an hikayemiz oluştu. E, sizler de bu şekilde hikayelerinizi oluşturabilirsiniz. Buradan e, indirebilirsiniz isterseniz. E, farklı ayarlar yapmak isterseniz yine e, customize diyerek e, ayrıntılı e, düzenlemeye e, girebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, burada sizlere e, basit anlamda e, nasıl e, oluşturabileceğinizi göstermeye çalıştım. E, sizler de bu şekilde hikaye kitapları oluşturmak istiyorsanız e, yapay zeka ile ChatGPT kullanarak hikayeler oluşturabilir. Ardından Canva ile düzenleyerek son olarak da e, Flipping Book ile dergi haline getirebilirsiniz. E, şu an için bu video buraya kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.